Merhabalar teyzelerim.
Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi bugün kaçıncı günümüz bilmiyorum. Video koymuyoruz.
Evet.
Bugün 3'tü galiba. Biraz böyle bir ara verdik. Biraz salladık, canımız istemedi değil mi Funda?
Evet.
Dedik şöyle bir kamera karşısına geçelim. İnsan biraz soğudukça soğuyor. Sizlere bir selam verelim dedik. Şöyle hemen ne yapıyorum? Yufkalarım vardı gördüğünüz gibi. Şöyle peynir aldım. Trakya peyniri. Böyle güzel bir peynirli börek yapacağım. İnşallah güzel olur. Malzemelerini de hazırladım. Şöyle içerisinde yumurta, 3 tane yumurtamız var. Bir su bardağı dolusu sıvı yağ, bir su bardağı dolusu yine süt, yoğurt. Ondan sonra kabartma tozumuz var. Güzelce çırptık. Böyle bir börek yapacağız. Zaten böreği de herkes biliyor arkadaşlar.
Evet.
Maşallah. Bu arada şeyler de tabii ki Türkiye'nin yufkaları gibi olmuyor. Daha ellemeden şuna bak. O kadar hassas ki yırtılıveriyor.
Anneciğim, unutmadan Instagram hesabımızı söyleyelim mi?
Efendim annem. Evet söyle.
Instagram hesabımız Fulya Funda 88.
<laughs> Evet, bizleri Fulya Funda 88'den de takip edebilirsiniz.
Evet.
Yemeğimizi de şöyle bir şey yapalım da yakmayalım. Bu olmuş mu şey Funda'dan bir hemen böyle çırpıveririz.
Evet.
Kahvaltımızı yaptık, mutfaklarımızı topladık. Vallahi kahvaltı yapıyorum öyle. Gerçi biz öyle yemeği yemiyoruz. Böyle kahve falan, pasta, kek evde ne varsa onu yiyoruz.
Hı hı.
Akşama doğru böyle saat 5 civarında yemek yiyoruz. Ay Funda, camdan dışarıdan <laughs> sen bakma.
Efendim?
Şey kamera o tarafa gider yoksa. Bir kedi geçti ki aynı kime benziyor biliyor musun?
Kime?
Leni'ye benziyor.
Ay rahmetli.
Evet. Bu arada biliyorsunuz bizim kedimiz vardı, Alman komşumuzun. Ben ona her zaman yemek veriyordum. O da öldü. Aynı ona benzettim de gözüm oraya kaçtı.
Hatta anne ne zaman annesine doğum gününe bir gün önce miydi?
Öyle bir şey öldü değil mi?
Öyle bir şeydi, evet.
Evet, öyle öldü.
O zaman kivi gelmişti sanırım.
Evet. Hadi bakalım. Biz de yemeğimizi böyle yapmaya devam edelim.
Az sonra görüşürüz.
Görüşürüz birazdan. Evet arkadaşlar, börekler fırından çıktı. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle hemen göstereyim. Kokuya mı geldin annem? Ne oldu?
Evet.
<laughs> Her ne kadar yufkalar böyle yırtılsa da çok güzel oldu sosuyla beraber böyle. Kendi el yapımı yoğurdumla. Peyniri de güzelmiş. Omur, kızım da güzelmiş. Kızım kokuyu duyunca geldi değil mi?
Evet.
Fundam galiba senin odan çok sıcak kaloriferin 5'te mi açık?
Sanırım.
Çünkü yanakların alal olmuş.
Çünkü odayı topluyorum.
Şöyle güzel bayağı bir. Çünkü daha veremem anneciğim, yeni çıktı ya.
Tamam.
Ağzın yanar. Azıcık bekle, 5 dakika yersin, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Güzelce böyle zaten yumuşak şu anda da. Eğer daha yumuşak olmasını isterseniz nemli bir bezle örtün üzerini. Benimkisi güzel olmuş. Hadi bakalım, yiyenlere afiyet olsun şimdiden. Evet, Funda ile bahçeye çöp atmaya çıktık. Maşallah şöyle dışarısını görünce sanki yaz gelmiş gibi ama yavaş kız yavaş. Cümle aleme duyurdum. Sessiz ol. Evet.
Allah'tan güneş var ya.
Değil mi? Güneş var ama bir o kadar da soğuğu var tabii ki. Güneşe aldanmamak lazım.
Anne maydanozları ölmüş mü şimdi?
Efendim?
Maydanozları ölmüş mü? Biraz yan yapmışlar.
Maydanozlar ölmüş mü derken?
Yani biraz yan yapmışlar ya, o yüzden.
Yok, ölmemiş. Hepsi duruyor. Üzerine torba örtülüydü ya. Onu çektik.
Hı hı.
Demirleri kaldı tek. Yani duruyorlar. Hiçbir şey olmamışlar.
Hani bahçeni artık böyle biraz...
Soğanlarımız da duruyor ama biz soğuk diye bahçeye <laughs> anca çöp atmaya iniyoruz.
Evet.
Bayağı şeyli. Şöyle ilkbahar gelse de çıksak değil mi?
Evet ama böyle biraz daha keyfi yok ya.
Kış bize göre değil Fundam, değil mi?
Evet böyle keyfi yok.
İlkbahar bize göre, yaz bize göre bahçeye çıkmalıyız.
Evet.
Semaveri yakıp şurada çay içmeliyiz.
Gül yapmalıyız.
Grill yapmalıyız, evet. Kış en fazla bizi 2 ay. 2 aydan sonra bizi sıkıyor.
Evet.
<laughs> Ay Fundam.
Ama kar iyi bak kışta.
Evet. Hadi gel bakalım.
Keşke buradan hemen
Bak benim kocaman ceketim var. Senin yok.
şu ama.
Bir şey olmaz deme. Hasta olursun. Hadi gel.
Anne keşke buradan hemen Lenin çıksaydı rahmetli ya.
Evet. Rahmetli artık yok. Video çekerken şuradan bize baka bak verirdi değil mi?
Evet.
Artık yok o. Onun ömrü o kadarmış başından.
Anne bak çiçeklerimiz çıkmış.
He, tohum.
Bunları Almanca'da adı tulpa mı?
Annem ne olduğunu bilmiyorum ki.
Bence tulpa bunlar.
Böyle soğan halinde bunları dikmiştik.
Bak bu pembe, bak bu pembe.
Aa, açmış bile Funda.
Hangisi?
Allah'ım ya Rabbi. Daha yeni çıkarken. Baksana pembe açmış oradan.
Ha evet.
<gasps> Küçücük şey çiçek vermiş ya Rabbi.
Normalde anne böyle Nutella'nın şeyleri de çıkıyordu ama onlar işe yaramıyor.
Evet.
Yazıyorlardı zaten yaramazsa kızmayın diye.
Hafif havalar şey olsun da böyle ilkbahar gelmesine yakın. Bunların hepsi çiçek açar artık.
Burada da bak şunu bir kaplaması yapmış.
Dursun dursun, yapraklar sonra temizleriz.
Aa bu kalkmış ya.
Güzel olmuşlar.
Bak ama
Hoppala. Evet arkadaşlar. Yine bir yemek videosuyla karşınızdayım. Her zaman her evde olduğu gibi. Şöyle ocağımızı da kasalım da. Tamamdır. Evet şöyle ben bu makarna çeşidini çok seviyorum. Özellikle bunu şöyle hemen güzelce bu haşlansın. Şöyle hoppala. Diğer tarafta da şöyle kıymalı sos yaptım makarnanın üzerine. Çocuklar seviyorlar böyle kıymalı soslu. Ondan sonra şöyle hemen Güzel bir yeşil mercimek çorbamız var. Bu arada sol elimle çekimi de yapamıyorum. Bir tuhaf oluyor. Solak alışmamışım. Şöyle yeşil mercimek yemeğimiz var. Güzelce o da pişti. Bunu evde herkes seviyor. Özellikle çocuklar. Zaten çocukların yemesi, sevmesi önemli. O yüzden hemen şöyle bir de tatlı yaptım. Olmazsa olmaz. Geçenlerde çikolatalı puding yapmıştım. Bu sefer de böyle vanilyalı. Bunu Funda istemişti. Şöyle piştikten sonra soğudu. Üzerlerine beyaz çikolata. Onu böyle rendeden geçirdim. Şöyle üzerlerine süs yaptım. Yanına herhangi bir meyve varsa çilek olabilir. Benim muz vardı ama muzu sevmiyorlar. Böyle koydum. Pırasalarım var, yıkadım. Böyle yemek hazırlıyorum. Bamyam falan var. Bayağı bir yemeğim artmıştı. Böyle yani. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Yine bir bizim evin favori lezzeti kurabiye ile karşınızdayım. Koy anneciğim içerisine. Dur bakalım bir dakika bekle. Sıcak mı bir bakalım.
Sıcak değil.
Evet, hemen şöyle aklıma kurabiye düştü. Akşamları çok güzel oluyor. Çayın kahvenin yanında. Şöyle hazırladım. Annem altına baktın mı?
Baktım daha sıcak.
Şöyle bakın altı da çok güzel pişti.
Alayım mı anne?
Al anneciğim böyle şöyle ben tıpaya koyuyorum. Hiç hava falan almıyor içerisi. Gayet ama üst üste koyma anneciğim. Heh, bak emek verdim kırılmasın, tamam mı? Hadi bakalım şöyle Fulya onları tıpaya koysun. Hemen diğer tarafta da şöyle ikinci tepsim. O da az kalmış pişmeye. O da olsun. Fuliş yoruldum ama ya.
Olabilir. Yorulduk o kadar.
<laughs> Yorulma. Olacak o kadar mı?
Yorulduk o kadar dedim. O kadar yorulduk.
Olacak o kadar derken insan bir gelir yardım eder.
Yorulduk o kadar dedim.
He. Hadi bakalım. Yapması benden, sıralaması sizden. Değil mi? Tek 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 koy anneciğim. Bak öyle şey yapma. Ha. Yangından mal kaçırır gibi böyle avucunu alıp dolduramazsın. Bir bakalım. Bana doğru bak ama. Nasıl? Oo, afiyet olsun bakalım, belli zaten. Ağzına attığın anda şöyle gözünden şey ateşler fışkırdı Fulya.
Hı.
<laughs> Hadi anneciğim devam edelim diğerlerine de. Güzel görünüyor değil mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, tekrardan karşınızdayız.
Evet.
Bu video kırık kırık kaç gün çekildi artık hatırlamıyorum da. <laughs> Resmen önümüze geldikçe çektik. Bugün günlerden cumartesi. Bir cumartesi klasiği.
Evet.
Meleğim gördüğünüz gibi daha ceketiyle dolaşıyor. Çünkü dışarıdan geldi. Soğuk mu dışarısı?
Soğuk biraz, evet.
Bayağı soğuk değil mi?
Evet.
Su almaya gitmişlerdi eve. Yine elleri dolu dolu gelmiş. Sağ olsun, var olsun. Birileri de arkada bir şeyleri kırıyor.
Oo, Fulya Funda'ya Kindaya mı aldınız?
Evet.
Sağ olsun.
He, sağ olsun. Abin değerini bil bak. <laughs> Fulya Funda o kindayalarla şu suyu. Anneciğim ses yapma bir çok ses geliyor. Mavi suları çok seviyorlar. Onları almışlar.
Evet.
Hava
Tabi arada da beni unutmamışlar. Ben mavileri, Red Bull'un mavilerini, Semih'le Melih de beyazlarını seviyorlar.
Evet. Mavi Red Bull'lar. Beyazlar çok iyi bize aralarından.
Aynen. Nereden aldınız onları?
Penny'den aldık bunları.
Pen'den aldınız.
Evet.
Ha, siz bayağı bir yer gezmişsiniz.
Evet, Eti'ye gittik, Edeka'ya ama sonra Pen'e gittik işte.
Ondan sonra şöyle çikolata almışlar.
Gezdik.
Burada da şöyle sevdikleri. Ben çok tatlı sevmediğim için pek şey yapmıyorum böyle.
Evet.
Şöyle yine bunlardan alıp gelmişler. Ben de diyorum ki bütün paranızı çikolataya, şekere, suya yatırmış gelmişsiniz diyorum. Kızıyorum değil mi?
Evet.
İşte yapacak bir şey yok. Gençler çıktı mı böyle vallahi bakarsın. Şöyle tencereye, tavaya atacak bir şey yok. Bir sürü para harcıyorlar ama işte ıvır zıvır. Bundan karnı da ıvır zıvırla doyuyor değil mi?
Evet.
Yaramazlar. Geçin bakalım bu tarafa. Bizi dinleyenler de var gördüğünüz gibi şöyle. <laughs> Bunlar da beni dinliyorlar. Artık Melih abinin değerini bilin. Semih abinin de.
Biliyor zaten anne.
Daha çok bileceğiniz. Bak dışarı çıktılar mı hiç boş gelmiyorlar. Sürekli size bir şeyler getiriyorlar.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Abi bir teşekkür edin. Sarılın artık bakalım.
Teşekkürler abi.
<laughs> Efendim.
Anne. Belki olursa pazartesi günü bir tanesini sinemaya götürelim mi?
Tamam götürün. Evet arkadaşlar. İkinci tepsimi de fırından çıkardım şöyle. Maşallah koca tıpa dolusu. Hatta kokuyu duyan çocuklar aşağıya geldiler, böyle aldılar. Çok güzel olmuş. Onlar yedi, tadına baktı. Böyle ağzını güzelce kapatınca zaten uzun süre duruyor. Hiçbir şey de olmuyor. Kurabiye işi tamamdır. Hemen fırınım sıcakken şöyle dolaptan butlarım vardı. Kanat, onlardan çıkardım. Güzelce böyle baharatladım. İçerisine sıvı yağ, tavuk tozu, bir yemek kaşığı yoğurt, kırmızı toz biberle karıştırdım. Böyle bıçakla çizikler attım. Şimdi bunları da böyle fırına göndereyim. Diğer tarafta da patates falan soyacağım. Tekrar patates koyacağım. Böyle yemeğim de aradan çıksın. Tek elle kalkmıyor. Kapatayım bunu, bir fırına göndereyim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, yemeklerimiz fırından çıktı. Şöyle hemen patatesimiz de burada. Patatesi az yaptım. Fazla yenmiyor. Değil mi Melih'im?
Evet.
Ondan sonra ne yapıyoruz? Şöyle yemeğimizi karıştır anneciğim, yanmasın. Bu şekilde böyle. Altını da kızarması için fırının en altına koydum. Mangalda gibi aynı. Güzelce oldu. Şimdi yemeğimizi yiyelim. Birazdan artık mutfakları toparlarız. Hadi bakalım.